Merhaba. Bugün elimizdeki kaynaklarla Blender dört nokta beş L T S sürümüne, yani uzun süreli destek sürümüne şöyle bir yakından bakıyoruz.
Merhabalar. Evet, oldukça fazla yenilik var gibi görünüyor.
Aynen, hem işleri hızlandıran hem de böyle vay be dedirten güncellemeler var. Bakalım bunlar senin için ne ifade ediyor, işlerini nasıl kolaylaştırabilir onu konuşalım diyorum.
Harika olur. Başlayalım istersen.
İlk ve belki de en çok konuşulan şey Vulkan desteği. Yıllardır bekleniyordu hani.
Evet evet büyük olay. Artık OpenGL ile aynı seviyede destek sunuluyor deniyor.
Peki bu pratikte ne demek oluyor? Yani performans mı artıyor direkt?
Kesinlikle. Vulkan daha modern bir teknoloji. Özellikle e, yeni ekran kartlarında falan ciddi performans artışı getirmesi bekleniyor OpenGL'e göre.
Hmm.
Kaynaklar şey diyor, Blender donanım üreticileriyle bayağı yakın çalışmış ama ufak bir not düşmüşler. Sürücüleri güncel tutmak çok önemliymiş en iyi sonuç için.
Anladım.
Bir de şey, hani V R gibi bazı özel alanlarda henüz tam istenen performansı vermeyebilir diyorlar. Şimdilik zaten varsayılan değil, ayarlardan senin açman gerekiyor.
Tercihler, sistem, backend, oradan Vulkan seçilecek yani.
Aynen öyle. Aslında bu biraz da geleceğe yatırım gibi Blender için.
Performans demişken Eevee ve Viewport tarafında da hızlanmalar varmış galiba. Daha hızlı doku yükleme falan.
Var var, o da önemli. Hatta artık destekleyen sistemlerde shader'lar, yani o gölgelendiriciler, birden fazla çekirdekte derleniyor varsayılan olarak. Bu da bekleme süresini azaltıyor.
Oo, güzelmiş.
Bir de Cycles'dan bildiğimiz bir ayar, Shadow Terminator Bias Eevee'ye gelmiş. Bu şey için, hani düşük poligonlu modellerde bazen kendi kendine garip gölgeler oluşur ya.
Evet evet, sinir bozucu olur o.
İşte onu düzeltiyor. Gerçek zamanlı iş akışları için bayağı pratik bir çözüm.
Süper. Kaynaklarda bir diğer büyük konu da veri yönetimi ve Geometry Nodes tarafındaki esneklik. Orada neler oluyor? Bayağı hareketli orası sanırım.
Orası gerçekten yani acayip gelişmiş. Artık C S V, S T L, O B J, P L Y, V D B, hatta bildiğin metin dosyalarını bile direkt Geometry Nodes içine atabiliyorsun. Sürükle bırakla.
Ciddi misin? Sürükle bırakla mı?
Evet evet, kaynaklar buna mix and match diyor. Yani farklı kaynaklardan gelen veriyi karıştırıp kullanmak acayip kolaylaşmış. Hatta sıralı dosyalar için özel bir düğüm bile var, format string diye.
Vay canına, bu çok işe yarar.
Bitmedi, bir de özel mesh normallerini ayarlamak için set mesh normal düğümü gelmiş. Ve performans, şeyde face to vertex interpolasyonu yedi kata kadar hızlanmış mesela.
Yedi kat mı? Müthiş.
Hı hı.
Gelecekte de saç dinamikleri gibi fiziksel simülasyonların falan buraya ekleneceğini sinyalleri var gibi.
Bu veri esnekliğiyle bağlantılı olarak kaynaklar yeni bir nesne türünden bahsediyor. Point Cloud, nokta bulutu. O nedir tam olarak?
O şöyle, özellikle üç D tarama verileri ya da parçacık simülasyonları gibi çok sayıda tekil noktadan oluşan verileri tutmak için optimize edilmiş yeni bir obje tipi.
Hmm, anladım.
Normal mesh gibi üçgenlerden falan oluşmuyor, sadece noktalar var. Bu yüzden çok daha performanslı, özellikle milyonlarca nokta varsa. Her noktanın da kendi pozisyonu, yarıçapı, rengi falan olabiliyor.
Nerelerde kullanılır bu peki?
Dediğim gibi üç D tarama, lazer tarama verileri, bilimsel görselleştirmeler, parçacık efektleri. Büyük veri setleriyle çalışanlar için hayat kurtarıcı olabilir. Direkt Add menüsünden ekleyebiliyorsun ya da Geometry Nodes ile üretebiliyorsun.
Anladım. Peki modelleme tarafında falan pratik, böyle vay be dedirten yenilikler var mı? Kaynaklarda neredeyse hile gibi bir şeyden bahsediyordu sanki.
Haha evet, o muhtemelen geliştirilmiş Grid Fill aracıdır. Hani delikleri dörtgenlerle dolduran araç var ya.
Evet, biliyorum.
Artık sadece doldurmuyor, eğer topoloji bozuksa orayı temizleyip yerine sıfırdan tertemiz dörtgenlerden oluşan bir yüzey örüyor. Bazen gerçekten sihir gibi çalışıyor.
Oo, bu çok iyiymiş.
Bir de Sculpt modunda hani o kesme biçme araçları var ya, trim araçları.
Hı hı.
Onlar için yeni bir çözücü gelmiş, Manifold diye. Eskisinden, yani şimdiki adıyla Float olan moddan çok daha hızlı ve daha temiz sonuç veriyormuş.
Güzel. Grease Pencil tarafında da büyük gelişmeler varmış galiba, değil mi?
Hem de nasıl? Bu sürüm Grease Pencil için bayağı önemli. Bir kere kompozitöre tam entegre olmuş. Geometry Nodes araçlarını kullanabiliyor artık.
Aa, süper.
Eskiden kaldırılan bazı özellikler geri gelmiş ve en önemlisi belki de çizgiler artık çok daha pürüzsüz görünüyor. Yeni bir kenar yumuşatma S S A A diye bir yöntem eklenmiş.
Kalite artışı yani.
Kesinlikle. Bir de yeni render pass'ler var. Bu sayede Grease Pencil katmanlarını ayrı ayrı işlemek, efekt eklemek falan çok daha kolay.
Anladım. Arayüzde de ufak tefek ama kullanışlı şeyler var gibi. Node Editor'da F ile çerçeveleme, Properties'de sekmeleri gizleme.
Evet, Asset Browser'da etiketler artık iki satıra sığıyor, bir de yeni yatay liste görünümü gelmiş. Küçük ama iş akışını hızlandıran şeyler.
Bir de Quick Capture diye bir şey varmış, hızlı ön izleme için mi o?
Aynen, render almadan hızlıca bir varlığın ön izlemesini oluşturmak için pratik bir yol.
Son olarak, stüdyolar için önemli bir detay daha vardı sanırım. V F X Reference Platform.
Evet, o da önemli.
Blender dört nokta beşteki tüm kütüphaneler endüstri standardı olan V F X Reference Platform iki bin yirmi beş ile uyumlu hale getirilmiş. Bu büyük stüdyolarda falan farklı yazılımlarla entegrasyonu ve bakımı kolaylaştırıyor.
Hmm.
Blender Extensions platformundaki altı yüzden fazla ücretsiz eklentiyi de unutmayalım tabii. Ekosistem de büyüyor sürekli.
Valla gerçekten dolu dolu bir sürüm olmuş Blender dört nokta beş L T S. Kaynaklara bakınca hem altyapı modernize edilmiş, performans artmış, hem de veriyle çalışma ve yaratıcılık tarafında acayip esneklikler gelmiş.
Kesinlikle. Blender'ın kullanıcıları dinlediğini ve sürekli geliştiğini gösteriyor bu detaylar. Özellikle o prosedürel iş akışları ve farklı verilerle çalışma yetenekleri çok heyecan verici bence.
Peki tüm bunları konuştuktan sonra senin için işte bunu hemen denemem lazım dediğin ilk özellik ne oldu?
Hmm, zor soru. Sanırım Geometry Nodes'daki o dosya import esnekliği ve Point Cloud nesnesi ilk denemek istediklerim olurdu. Senin?
Bende de Geometry Nodes ağır basıyor ama o hile gibi grid fill'i de çok merak ettim açıkçası. Üzerine düşünmek lazım, hangi özellik kimin iş akışına nasıl dokunacak.